Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, aracımız Mercedes W204 kasa. Bu araçlarda kronik olarak yaşanan kolon kilidi, direksiyon kilidi arızasından bahsedeceğim. Müşterimiz aracında bu sorunu yaşamış defalarca kez. Zor da olsa aracı çalıştırıp bize getirmeyi başardı. Belirtisi nedir derseniz, anahtarı kontağa soktuğunuzda kontağı döndürseniz de göstergeye enerji gelmez. Bunun sebebi de anahtar ve kontak sağlam olsa da direksiyon kilidi kendini serbest bırakmadığı için enerjiyi verdirmez araca ve araç çalışmaz. Biz müşterimize söylediğimiz anahtarınızı kontağa sokun, defalarca kez tekrar sokup çıkarın. Eğer ki kontak açıp serbest bırakıp da aracı çalıştırabilirseniz aracınızla gelin ve biz burada bu problemi giderelim dedik. Şu anda işlemlerine başlayacağız. Bakın şu an çalışmıyor araç. Çalışır şekilde geldi ama tekrar çalıştırabilmek için çok uğraşsak da çalışmıyor. Şimdi biz bu arızasını giderip tekrardan sizlere bilgi vereceğim. Şu anda araçta yapmış olduğumuz direksiyon kilidini, kronik problem yaratan bu direksiyon kilidini iptal edip yerine yeni bir emülatör programlayacağız. Şu an programlama işlemini yapıyoruz. Emülatörü taktıktan sonra artık bu arıza bu araçta bir daha tekrar etmeyecek. Zaten Mercedes W205 kasalarda direksiyon kilidini iptal etti ve artık bu sorunla karşılaşmıyor. Biz de W205 kasalarda olduğu gibi aracın direksiyon kilidini iptal ederek ve onun yerine de yazılımlarını yapıp emülatör takarak bu sorunun kökten çözümünü sağlayacağız. Şu anda kodlamayı yapıyoruz. Emülatörün kodlamasını. Birazdan kodlama bittikten sonra da aracı çalıştıracağız. Emülatör programlama işlemi tamamlandı. Şu anda araçtan direksiyon kilidini iptal edip emülatörle çalıştırmayı deneyeceğiz. Anahtarımızı soktuk ve kontağımızı açtık. Enerjimiz geldi. Gördüğünüz gibi aracımız da çalıştı. Artık araç problemsiz bir şekilde arıza tekrar etmeyecek ve sorunsuz çalışacak. Sizin de böyle bir durumla karşılaşma ihtimaliniz W205 kasa kullanıyorsanız çok fazla yüksektir. Çünkü bu araçlarda 10 yıl sonra bu arıza başlıyor. Bu araç da zaten 10 yaşında. Eğer ki arıza belirti verdiyse, bu arızayla karşılaştıysanız hiç zaman kaybetmeden direkt olarak direksiyon kilidini iptal edip emülatör taktırmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bazı durumlarda böyle imkan da vermez. Anahtarı ne kadar soksanız çıkarsanız da direksiyon kilidi kendini serbest bırakmayacaktır ve o zaman aracı ya biz aracın yanına gelip kodlamasını yapacağız ya da aracı çekiciyle bize getirmeniz gerekecek. Bir de direksiyonunuz kilitli kaldıysa o zaman daha da büyük bir sıkıntı. Çünkü direksiyon kilitli kaldığında komple direksiyon mafsalının komple sökülüp o zaman işlem yapılması lazım. Bu da hem masraflı hem de zahmetli bir işlem.
Tavsiyem size arıza belirti verdiği anda bunu çözüme kavuşturun. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de böyle bir sorunuz olursa ekrandaki görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Mercedes yedek anahtar yapabiliyoruz. Direksiyon kilidi arızalarını tamir edebiliyoruz. Kontak tamirlerini yapabiliyoruz. Şehir dışında olan müşterilerimiz için de çözümlerimiz var. Onlar da telefon numarasından bizlere ulaşabilirler. Herkese iyi günler.